Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Evet, videoyu devam edelim. Demin bir koyun beni korkuttu çünkü bağırıp duruyorlar. Bugün gari bir gün arsaya kattıydık, şuradaki videoda görmüşsünüzdür zaten bir gün önceki. Ama ben katamayacağız çünkü bir gün zaten otu yediler, bitirdiler. Katmanın anlamı yok. Katsan daha da bağıracak zaten. Ya boşu gayrakını katıp bağırtmanın hiç alemi yok. Bir de koyunlar bizim çok ayranı hızlı. Yani çoğunluğu ayranı hızlı. Çok bağırıyor. Buraya gelsene ya. Buraya gelsene ya. Buraya gelsene ya. Ne yapıyorsun orada? Siz nereye gidiyorsunuz ha? Ha? Oraya kattık gari, iyi alıştınız. Burada da bir yerden boru geçiyor. Gene o patlamış herhalde. Ya da veya bir yerde sızıntı var. Üf, karşı koyunun gittiği yeri görüyorsunuz mu ya? Of Allah. Köpekler gidiyor bu arada çorağa doğru. Dolanıp gelecek onlar. Biz şurada oyunlara devam edeceğiz gütmeye. Doğru durun be. İncileri kaklamak zorunda kadar bırakmayın beni. Doğru durun. İleri de kaklamak istiyorum. Ben böyle videoda gelirken içerik çıksın gibisinden yani sizi göstermek istiyorum. Öyle toplu durdum mu ne anlamı var videoda. Köpekler ta oraya kadar vardı. Oradan geriye dönecek galiba. Geriye döner mi dönmez ona galiba, ona da gider. Bak, koca kulaklı git ileri. Hu ilerideki ablan zaten daha gelmedi, hala orada. Evet, en sonunda tepem attı hakikaten valla. Bırak yaymasına yani. Beni zarar sokacak hakikaten. Ya of beyaz koyun. Of beyaz koyun. Ya bu tokludan çektiğimiz ne bizim ya? Gerçekten ya. Nedir bu bizim ondan çektiğimiz ya? Şunu bak ya, kendi başına yayılıyordu ya. Bak geleyim diyor, bak geleyim diyor. Yani gelmek, gelmeydi gönülsüz. Daha gidecek, daha gidecek yani hakikaten. Ha.
Herhalde daha gitmeye çalışıyor. Neredeydi o ya? Ha daha. Aa, bak orada. Yaprak yiyor gari. Yemişi yaprağını yiyor seninki. Bunları burada tutuyorum. Bir taneden bir şey olmaz. O geri gelir. İnşallah gelir. Aa, aferin beyaz koyun ha. Çok mu lezzetli kızım ki şey. Çöp yiyor ya. Vallahi çöp yiyor koyun ya. Allah'ım. Ha, çöp yediğini gören izleyicilerimiz aç değil koyunlarımız yani. Ya tamam şu an aç da işte şu an bakın zaten yiygileri veriliyor yani. Dangır. Haladan ses geliyor yani. Tel sesi yani yiygi veriliyor şu an. Yani o koyunlar şu an aç olduğundan değil. Birazcık canları sıkıldığından yapıyorlar. Gari çöpü ondan yiyorlar. Sanki çok sağlıklı bir şey. <coughs> Ya kızım gelsene buraya. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Gel. Ya. Hah, geliyor gari geliyor. Deli ya deli. Hakikaten deli. Hakikaten deli yani. Koyunun nerede olduğunu bilmiyor salak. Gel çünkü kafayı gari böyle başıboş gezdirmiyor, kaptırır gari kendini. Koyunun nerede olduğundan dahi haberi yok. <sighs> Bakın bir günde koyunun. Bir de bakın şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Şöyle. Artık o yani ot kelimesi daha yok artık ya. Ot kelimesi daha yok. Her tarafı silip süpürdü koyunlar bir günde. Çünkü sayı çok kalabalık. Sayı çok kalabalık olduğu için ince bir koyun sürüsü. Sayı ne kadar kalabalık olursa kattığınız eğer otu çok olsa dahi yani 70-80 tane koyun, yani 70-80 tane koyun kattığınız yer bu arsa kadar bir yese otu çok olsa dahi koyun bir günde bir yer. Hazır yani çünkü o arsa yani tamam geniş çok güzel ama yani koyunun sayısı çok olduğundan koyun yani bir günde kökünü varası yer. Ama gördünüz zaten ya orası gene dayı otluydu. Yani o otu bilen dayı otlar vardı ama yediler bitirdiler. Bitti yani. Yani yediler bitirdiler. Orada ot çıkar ama yağmur yağması gerek önce bir. Önce bir yağmur yağacak, ondan sonra ot çıkacak. Bu arada ben size karşıdaki rüzgar türbinlerini göstereyim. Görüyorsunuz mu? Evet görüyorsunuz. Hatta ben de çok net görüyorum. Bakın sayıları artmış. 3, 6, 7, 8, 9, 10 kadar bilen bir şey var herhalde. Ha. 10 kadar bilen rüzgar türbinleri olmuşlar uçlarında. Ama daha çalışmıyorlar.
Daha çalıştırmamışlar. Demek ki daha kurulacak türbinler var. Rüzgar türbinleri. Evet, yeni ay gözükmeye başlamış. Yeni ayımız gözükmeye başlamış. Çok güzel. Evet, biz devam edelim videoya. Bey. Be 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 be. Çok demin yanlışlıkla herhalde karanlık oldu. İnce ayarladım. Evet, tek tük yorumlar geliyor arkadaşlar. Kamerayı çok sallama, başımız döndü. Evet, bir önceki videoda herhalde olabildiğince elimi sabit tutmaya çalışıyorum yani video çekerken. Yani kamerayı çok sallamamaya, çok çevirmemeye çalışıyorum. Ha, İlla ki tek tük sallantılar oluyor yani. Ama tabi elimden geldiğince kamerayı sallamamaya, videoları daha düzgün, daha net bir şekilde düzgün telefonu tutarak videolar çekmeyi elimden geldiğince gayret gösteriyorum inşallah. <coughs> Yaprakları gidesi arkadaşlar, yani koyunlar evden çıkıp böyle bağırasın, yaprakları gidesi. İki hafta daha, 2,5 hafta daha videolarımız böyle gelecek sanırım. Daha erken girersek daha erken gelir koyunlarla bağ arasında videolarımız. İnşallah daha erken gireriz yani. Siz de daha fazla sıkılmadan o açık alanda çektiğim videoları, koyunlarla açık alanda çektiğim videoları izlersiniz. Şimdilik evde çekiyoruz. İdare edin. Yapacak bir şey yok. Elimizden şu an gelen bu yani. Her yer zarar dolu, üzüm dolu. <coughs> O yüzden 2 hafta daha, 2,5 hafta daha. En geç yani iki haftaya, 2,5 hafta yani en geç. Yok, daha fazla uzayacağını sanmıyorum ben koyunların daha fazla video alacağını. En erken de bir hafta, 2 hafta. En erken bir hafta, 2 hafta yani 2,5 varmaz. En geç 2, 2,5 hafta yalnız. Şurada geçeceğimiz şeyler. Evde geçeceğimiz videolar. İnşallah fazla uzamazdan sergileri biraz temizlense biz de açık alanda çektiğimiz koyunlar gelirken çektiğimiz videoları erkenden devam etsek. Evet, motor geçiyordu. O yüzden videoyu orada durdurdum. İnce devam ediyoruz.
Yani dediğim gibi durumlar bu şekilde. Yaprakları girerken kuzuları da katacağız. Onlarla sürü daha da büyüyecek. Kuzuları kattığımız sayı daha da büyüyecek yani. Yani koyunlar daha da kalabalıklaşacak. Tabi onlar ilk koyun yaprak gittiğinde girerler mi bilmiyorum. Ya da bir kısmı girer, bir kısmı sonra mı girer? O da net belli değil. Belki bir önden koyunlar gider birkaç gün. Kuzuları ondan sonra koyuveririz. Bakacağız. Evet arkadaşlar, ben videoyu bitireyim. Daha fazla uzatmanın alemi yok. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Video cuma günü sabahı. Cuma günü sabahta o enikleri çekmeye gideceğim. Sizin için o bahsettiğim yavru enikleri çekmeye gideceğim. Onun videosu da cumartesi sabahı gelecek. Yani sizin bir gün dahi videosuz kalmamanız için elimden geldiğince içerik çıkartmaya, ya bir şeyler anlatıp en azından video olsun, içerik olsun, insanları videosuz kalmasın diye bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Değişik değişik hep bu oyunları biraz da enikleri göstereceğim size. Evet, evet, görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.